Selam. Hadi benimle birlikte mezuniyetime gelin. Ben bu sene Medipol Üniversitesi Odyoloji bölümünden mezun oldum. Ve sabırsızlıkla beklediğim o mezuniyet günü sonunda geldi. Ben de hazırlanmak için hemen yola çıktım. Önce okulun içinde bulunan kuaföre gidip saçlarımı yaptırdım ve çok güzel oldu. Sonrasında bizden önce başka mezuniyetler olduğu için tören alanına doğru gidip birazcık bakmak istedim. Mezuniyet törenimiz okulun bahçesinde yapıldı ve gerçekten alan olarak çok güzel dizayn edilmişti. Ayrıca bir sürü de stand açılmıştı. Onlar da gayet güzeldi. Mezuniyetini tamamlayan arkadaşlarımın yanına gittik ve bir sürü fotoğraf çekildik. Birazcık da özlem giderdik. Sonrasında sıra artık bize geldiği için sınıfa geçtik ve bölüm arkadaşlarımla birlikte sahneye çıkmayı bekledik. Aynı zamanda mezuniyetimiz YouTube'da da canlı yayınlandığı için gelemeyenler yine de her ana tanıklık edebilmiş oldular. Ve burada da diplomamı alıyorum. O an benim için gerçekten tarif edilemez bir mutluluktu. Sonrasında da keplerimizi attık ve hemen fotoğraf çekilmeye geçip saatlerce fotoğraf çekildik. Fotoğraf çekilme alanları çok güzeldi. Biz de o yüzden hepsini kullanmak istedik. Gün sonunda da benim için önemi gerçekten çok büyük olan ve harika geçen bir gündü.